Gençler merhaba. Ben DATÜB Gençlik Kolları Genel Koordinatörü Berk Ülker. Sizlere çok ufak bir şey söyleyeceğim. Bizler resmiyeten kurulduğumuz 5 yıldan beri, daha öncesinde de DATÜB çatısı altında gönüllü olarak birçok proje düşündük, tartıştık, yazdık, çizdik, hayata geçirdik ve devam ettirdik. Hali hazırda da yapmış olduğumuz birçok projeyi yine devam ettiriyor ve yenilerini ekliyoruz. Fakat artık sıra sizde. Sizlerin hayata geçirmek istediği, düşündüğü, planladığı, yazdığı veya yazmadığı projeleri bekliyoruz. Nasıl mı? Tüm sosyal medya hesaplarımızda Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, internet sayfamız. Bütün buralardan bizlere ulaşabilirsiniz. İnternet sitemizdeki proje taslağını doldurup benim çektiğim gibi kısa bir video ile projenizi anlatabilir, bizlere ulaştırabilirsiniz. Şimdi sıra sizde. Gelecek için güçlü gençlik projelerinizle yükselecek.